Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni video ile karşınızdayız. Bugün babamın oynadığı kanalda dizilerini göstereceğim ve sahneleri. Şimdi kitaplara gelelim. Şimdi ilk önce Küçük Ağa'dan göstereyim. Arka sokaklarda da var. Bakın. Durun birazcık geri alayım. Bir de yorum olarak da attım. 1.15.54'teki yaşlı adamın yanında kırmızı gömlekli adam benim babam diye. Evet. Bakın sağdaki kırmızı gömlekli adam benim babam işte. Bakın işte benim babam arka sokaklar ve kaçakta da oynadı. Arka sokaklar bölümünü bulamadım. Babam kaçağı da buldu. Kaçaktaki o sahneyi dur. Bir 10 saniye geri alayım. Şimdi asansörde. Bakın babam burada da. Şimdi sakalları var ama saçları kısa bu sefer de. Kesiyor. Evet. Arka sokaklarda bulursak yani babam ya da ben bulursam ondan videosunu çekeceğim. E, işte babam eskiden oynamış. Hatta ben de girmişim de o zamanlar bebek olduğum için tam rolü oynayamamışım. Neyse. Bakın babam işte. Neyse, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. De şey yapmayı da unutmayın. Neydi? Bildirimleri de açmayı unutmayın. Bay bay.